iki bin üç yılında yirmi beş yıllık hedefimi koyduğumda iki bin yirmi üç yılında Ay'a gideceğiz. Daha sonrasında uzaya çıkacağız. Biz de artık uzay liginde varız. Önemli olan başladık mı? yüzde ellisini bitirdik şu anda işin. Artık dünyayı unutun, uzaya bakın.
Merhaba Emrah Bey, yeni videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin uzay planlaması ile ilgili bir açıklamada bulundu. Siz de ileride uzaya gitmek istediğinizden uzayda proje yapmak istediğinizi söylüyordunuz. Bu durumla ilgili mesleki bir açıklamanız var mıdır?
Şöyle söyleyeyim. Ee, bunun için bir ara video yapmak istedim sizlerle birlikte. Normalde serinin dışına çıkarak. Çünkü ben mimarlıkla ilgili hedefimi koyduğumda iki bin üç yılında yirmi beş yıllık hedefimi koyduğumda iki bin yirmi sekiz yılında uzayda proje yapacağımdan bahsetmiştim. Hatta daha önceki videolarımdan da bir kesit şimdi göstereyim size.
Hedefleriniz var mıdır? En büyük hayaliniz nedir mesela?
Her mimar gibi benim de hedeflerim var ki ben hedeflerimi iki bin üç yılında yirmi beş yıllık bir plan yaparak koydum. Ömrüm vefa ederse iki bin yirmi sekiz yılında uzayda oluşturacak olan uzay, şey, dünya dışı uzay istasyonlarının tasarımında çalışan bir mimar olabilmek. Burada da bahsettiğim gibi iki bin yirmi sekiz yılında hedefim olan uzayda yapılacak olan insanlı uzay üslerinin projesi tasarımında çalışmak istediğimi söylemiştim. Tabii ki sadece istemek değil, bunun için de gereken çalışmaları bu süreçte yürüterek devam edeceğiz. Ömrümüz vefa ederse ve istediklerimizden bir değişiklik olmazsa bunu da ilerleyen zamanda size tekrar buralardan anlatırız inşallah. Söylemek istediğim şu, işte Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Dedi ki iki bin yirmi üç yılında Ay'a gideceğiz. Daha sonrasında uzaya çıkacağız. Biz de artık uzay liginde varız. Ve bununla ilgili pek çok tweet döndü sanal alemde ve pek çok yorum, eleştiri yapıldı. Arkadaşlar ben işin olumlu tarafına bakıyorum. Olumlu tarafı şu. Biz bugün geldiğimiz noktada bunları konuşabiliyorsak, bunun için bir adım atılmışsa, bu hedefler ortaya koyulmuşsa bir şekilde başarılır. Önemli olan dirayetli olup peşinden gitmek. iki bin üç yılında ben üniversitede öğrenciyken o zaman akıllı telefonlar bile yokken doğru düzgün iki bin yirmi sekiz yılında uzaya gideceğim dediğimde bana insanlar bir taraflarıyla gülüyorlardı. Hadi canım diyorlardı. Yapamazsın diyorlardı. Bugün ise Emrah sen bunu başarabilirsin. Bak dediğin noktalar geliyor diyorlar. Bu bir vizyon meselesidir. Bu bir bakış açısıdır. Bu anlamda hükümetin ülkemize vermiş olduğu artı vizyondan dolayı tekrar sizden huzurunuzda tebrik ediyorum.
Başarırız başaramayız ayrı bir dava. iki bin yirmi üçte Ay'a gidecektik, iki bin yirmi beşte gideriz ayrı bir dava. iki bin otuzda insan gönderecektik, iki bin kırkta göndeririz ayrı dava. Bunlar farklı konular. Önemli olan başladık mı? yüzde ellisini bitirdik şu anda işin. Bundan sonra eleştirmek yerine gereğini yapmamız lazım. Bizlerin kendimizi hazırlamamız lazım. Ben bundan bir ay önce yayınlamış olduğum videoda gideceğim dediğimde insanlar gene bana komik yorumlar atarken, tanımayan insanlar için söylüyorum. Bugün abi senin dediğin çıktı. Bak bu demiştin olabilir herhalde. Biz de olacağız. Biz öncelikle kendimizi nereye koyarsak diğer insanlar da bizi oraya koyacağının bilincinde olmamız lazım. Yani biz bunu başarabileceğimize inanırsak diğer insanlar da bize inanır. Ama sen kendine inanmazsan, sen kendi halkını aşağılarsan, sen kendi geleceği gençliğinden eğer böyle bir umut vaat etmezsen ya da umut görmezsen gençliğinde o şekilde ilerler gider. Önce sen kendine, sonra vizyonuna, sonra gençliğine güveneceksin ki bunun sonucuna ulaşasın. Biz şu anda devletimiz bir çalışma başlattı. Bunun için konuşmalar yapılıyor, programlar oluşturuluyor. Zamanla ilgili kısıtlamamız var mı? Var. iki bin yirmi üçe yetiştirebilir miyiz? Soru işareti. Ama önemli olan başladık mı arkadaş? Başladık mı? Bunu konuşuluyor mu? Dünyada bunu konuşanların arasından mıyız? Efendim biz Ay'a gitsek ne olacak? Bugün ne olacak dediğin, yarın en güçlü insanların, en güçlü ülkelerin, en güçlü şirketlerin bulunduğu yerler olacak. Bakın eskiden sadece devletler uzayda söz sahibiyken, yani Rusya, yani Amerika, yani Çin, yani Japonya, şimdi artık şirketler söz sahibi olmaya başladı. Elon Musk'tan bakabilirsiniz. SpaceX şirketine bakabilirsiniz. Bunun gibi şirketler çıkmaya başladı. Uzay madenciliği oluşmaya başladı. Uzaya gidip gelmeleriyle ilgili turizm çalışmalarına başladılar. Bununla ilgili bilet kesmeye başladılar. Hatta Amerika'da bir özel şirket uzay yolculuğuyla ilgili bilet satıyor. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş yılına. NASA'nın da bununla ilgili bir çalışması olmuştu daha önceden bahsettiği. İnternete girdiğiniz zaman da görebileceğiniz. İnsanlar yüz bin dolar, yüz elli bin dolar vererek dünyanın dışına çıkıp geri dönmesiyle ilgili çalışmalar yapılıyor. Bu birinci aşama. İnsanları stratosferin dışına çıkaracaksınız. Dışarıdan dünyaya baktıracaksınız. Orada birkaç saat kaldıktan sonra geri döndüreceksiniz. Bu birinci aşama. İkinci aşama, o bölgeye çıkıp birkaç gün kalacakları hat yapılması. Üçüncü aşama, o bölgede kalacakları yerlerin, kolonilerin oluşturulması. Dördüncü aşama, diğer yakın gezegenlere seyahatlerin yapılması. Beşinci aşama, o gezegenlerde kolonilerin kurulması, o gezegenlerde insanların yaşayacağı şartların oluşturulması. Bu sadece bir mimarın işi değil bu arada. Bunun içerisinde pek çok bilim adamı olacak. Ama neden biz de olmayalım?
Neden siz de olmayasınız? Neden bu işi birlikte yürütmeyelim? İşte benim bahsettiğim vizyon bu. Onun için devletimizin yapmış olduğu bu çalışmayı sonuna kadar destekliyorum. Onun için onlarla birlikte yapılacak olan hangi iş varsa bilgimiz, birikimimiz doğrusu olduğumuzu beyan ediyorum. Herhangi bir şekilde, herhangi bir yerde ne zaman istenirse çalışmalarda bulunacağımızı ben de şahsım adına iletiyorum. Ve bunu sizin de yapmanızı istiyorum. Arkadaşlar, gülmek, alay etmek en kolay iştir. Ama unutmayın, sadece inandığınız zaman ve inandığınız işe çalışarak, uğraşarak sonucunu gördüğünüz zaman tatmin olursunuz. Yoksa diğerlerinden bir farkınız olmaz. İşte bu yüzden bu konuyla ilgili yapılan çalışmalara sizin de gelecekte vizyon olmanızı istiyorsanız artık dünyayı unutun, uzaya bakın. Uzaydaki çalışmalar ilgili ne yapılabilir ona bakın. Yani ben hala mimarlığı yerel yapıyorum. Ben mimarlığı şehrimde yapıyorum. Ben mimarlığı ülkede yapıyorum. Bunlar yok. Ben mimarlığı uluslararası yapıyorum ama bu benim hedefim değil. Benim hedefim mimarlığı dünya dışında yapmak. Peki ya sizin hedefiniz nedir?